Gibi.
De ki geri zekalı de. Sen de o kadınla mutlu olamazsın de. Ara, çalıyor işte.
Ya Rabbim ya. Senden evleneceğim.
Kimle evleneceksin?
UTANMAZ, boşanmadın mı? Ha?
Ya ara, ara de ki sen o kadını boşa de.
Boşanmadın mı? Senin ağzına sıçacağım ama ya.
Abo!
Gülmeyin, bu gülecek hiçbir şey değil.
Küfür etme bak, küfür etme. Hakaret et ama küfür etme.
Ne yapıyorsun lan? Gerçek ayı. Utanmaz. Ondan sen nasıl mutlu oldun ya? Ama ondan sabahleyin dediysem çırak da alacağım, bıçak da alacağım, Mehmet Eşem de alacağım, Emamcem de alacağım diyecek. Düşününce ben taşıyacağım.
İnşallah çocuğu olmaz ya.
İnşallah tutunca oturmuş olmaz. Dönüşte ama ben yapacaktım ama erkekler diye yapamadım. Utanmaz GERIZEKALI. Başın etini yerim tabi. Utanmaz.
Ya sen kimle konuşuyorsun?
Yatsınlar.
Yalçın'la mı?
He.
Ben sana aramayacaksın demedim mi bir daha onu?
<laughs>
Ne diyor gerizekalı?
Numara açacağım ben de. Hadi kapat hayatım, kapat kapat. Sen onu uğraşacak zaten işim yok.
Ne diyordu ki sana? He?
Utanmaz ki.
Abu, sen bir daha boş ver. Hiçbir şekilde arama bu Yalçın'ı, tamam mı?
Ama balkonda da arayacağım ama.
Yok, ne hali varsa görsün, bırak ya. Arama, tamam mı bir daha?
Hadi çıkalım.